Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen'e 11 kilometre mesafede 425 metrekareden oluşan resmi arsamızı çekmeye geldik. Şu an arsamız tam arkamda bulunan hafif meyilli bir yer. Yerimizin resmi yolu var. Yerimiz tam arkamda gözüktüğü gibi şu köşeden başlayan, aynı zamanda çift yola cephesi olan bir arsadır. Yerimizin tahminen şuradaki beyazlı poşetin biraz daha gerisine kadar da gittiğini söyleyebilirim. 425 metrekareden oluşuyor. %42 kat imarı var. Yerimizin çok güzel özellikleri var. Bunlar nelerdir dersiniz. Birincisi bütün köy, bütün ova ayaklarınızın altında. Aynı zamanda sol tarafa doğru hafif döndüğümüzde Gönen'i de görüyoruz. Orayı da yakınlaştırırsak güzel olur. Yerimizin çift yola cephesi var. Aynı zamanda resmi imarı var. İki kat imarınızı istediğiniz zaman projeyi çizip yaptırabilirsiniz. Yerimizin çok güzel bir havası var. Yeşillikler içindeyiz. Aynı zamanda ileride barajımız da var. Bu bölgede güzel piknik alanları da var. Bundan önceki köye de çok güzel bir proje yapılıyor. Oteller vesaire oralarda da olacak. Gelişecek, değer kazanacak bir bölgedeyiz. Gönen manzaralı bir yer. Arkadaki aslana kendimizi de kaptırmadan uzatmıyorum videoyu. Resmi çift yola cephemiz var. Detaylı bilgi için açıklamalardan veya ekranda geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Drone videosunu da izleyin. Teşekkür ederim.